Yüksek Seçim Kurulu aldığı bir kararla illere milletvekili dağılımını gerçekleştirdi.
KÜTAHYA beş bin kişiyle bir milletvekilini kaybetti. Kütahya'nın vekil sayısı beşten dörde düştü. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Grup Sözcüsü Salih Özden yaptığı açıklamada KÜTAHYA beş bin kişilik bir kayıp ile bir milletvekilini kaybettiğini söyledi. Salih Özden açıklamasına şöyle devam etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunan beş yüz elli milletvekili illere göre dağıtıldığında maalesef ilimize dört milletvekili düştüğünü gördük. Tabii ki Yüksek Seçim Kurulu bu dağılımı yaparken adrese dayalı nüfus kayıt sistemindeki verileri baz olarak ele almaktadır. Buradan anlaşılıyor ki ilimizin nüfusu artmamaktadır. Bizim de yaptığımız incelemelerde sadece iki bin on üç yılı içerisinde Kütahya'dan göç eden insan sayısı yirmi bin kişi, Kütahya'ya gelen insan sayısı on yedi bin kişi. Yani iki bin on üç yılında eksi üç bin nüfusla yılı kapatmış oluyoruz. Bildiğiniz gibi yine iki bin iki seçimlerinde altı milletvekili, iki bin yedi seçimlerinde beş milletvekili çıkaran ilimiz maalesef şu anda dört milletvekiline düşmüş durumdadır. Biz otuz Mart yerel seçimlerinden önce bu öngörüyü sağlamıştık ve yaptığımız çalışmalarda KÜTAHYA küçülüyor, Kütahya'da göç var. Bu göçü durdurmamız lazım. Eğer göçü durduramıyorsak en azından milletvekili kaybımızın olmaması için üniversite öğrencilerinin birinci ikametgahlarını KÜTAHYA olarak göstermelerini, bu şekilde birinci ikametgahı KÜTAHYA olanlara da bir takım sosyal yardımlar yapacağımızı ifade etmiştik. O zaman bu A K P'li arkadaşlarımız bizi eleştirmişlerdi. Demişlerdi ki kimin malını kime veriyorsunuz, kimin parasını kime veriyorsunuz, böyle bir şey olur mu demişlerdi. Ancak e, meclis gündeminde ben durumu ifade ettiğimde e, Sayın Belediye Başkanı dedi ki ilk yapacağımız iş üniversite öğrencilerinin ikametgahlarını buraya aldırmaktır dedi. Ve bir gün sonra da e, sosyal medyada ikametgahım KÜTAHYA diye bir tak açıldığını gördük. Şimdi e, kim ne derse desin e, otuz bir Aralık iki bin on üç tarihindeki TÜİK verilerine göre e, Kütahya'nın nüfusu beş yüz yetmiş iki bindir. Eğer beş yüz yetmiş iki bin değil de beş yüz yetmiş yedi bin olsaydı nüfusumuz, biz gene beş milletvekili çıkaracaktık. Demek ki burada çok az bir rakamla bir milletvekilini kaybettiğimizi görüyoruz.
otuz bir Aralık iki bin on dört tarihine kadar bir takım projelerle nüfusumuzu artırmak gerektiğini düşünüyoruz. Bu konuda Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak biz üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Çünkü ilimizin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dört milletvekiliyle temsil edilmemesini, beş milletvekiliyle temsil edilmesini istiyoruz. Bu konuda yapmış olduğumuz çalışmayı belediye meclisinde sunduk. O da bütün meclis üyelerince kabul gördü. İnşallah bu konuda bir takım çalışmalar yapılır diye düşünüyoruz.
İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık, Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler üç artı bir daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, beş Taksim bir, Kütahya. Telefon sıfır iki yüz yetmiş dört iki yüz yirmi üç on beş doksan altı. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya.